Ben bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Ayvalık'ta doğdum. Midilli göçmenin bir ailenin çocuğuyum. Ee, Ayvalık Balıkesir'e bağlı Ege Denizi kenarında şirin bir kasabadır. Lisede bir arkadaş grubumuz vardı. Solcu gençlerdik. Çok araştırırdık. Merak ederdik. Dünyayı merak ederdik. O dönem Sosyalizm Ansiklopedisi çıkardı haftalık. Onun fasiküllerini okurduk. Sosyalizmi merak ederdik. Devrimcilik çok iyi, çok iyi bir şeydi. Sovyetler başarmış, Küba başarmış, Latin Amerika başarmış. Biz de ba- başarabiliriz. Devrimcilik hayaliyle geçen lise yıllarıydı. Lise bittikten sonra abimin yanına İz-, İzmir'e geçtim. Üniversite sınavlarına hazırlanmak için. İzmir'e geçtiğim yıllarda devrimcilerle tanıştım. Dev gençlerle tanıştım. Bütün merak ettiğim soruları on-, onlara sordum. Dev gençte olmayı karar verdim. Bursa Uludağ Üniversitesi'ne gittim, Fransızca bölümüne. Yürüyüşlere katıldık. Okulda forumlar yaptık. Yazılamalar yaptık. Bildiriler dağıttık.
Öğrenci gençlik yılları böyle geçti. Ondan sonra gazetecilik hayatına, yayın hayatına adım atmış olduk. E, gazetecilik kartımı aldığım günü hiç hiç unutmuyorum. doksan dört yılının başlarıydı herhalde. E, kartımı aldıktan sonra bir çocuk sevinciyle Bursa'ya döndüm. Artık e, Bursa'nın mücadele muhabiri bendim. E, sürekli eylemlere gittik, gözaltına alındık. Ayvalık Emniyetinde e, birkaç gün kaldıktan sonra e, tabii işkence gördüm. Ayvalık sonrası beni Bursa'ya gönderdiler. Bursa'da alınan başka arkadaşlar da vardı. E, ben tutuklandım. Bursa'da kaç gün kaldım hatırlamıyorum. Sanırım on gün falan kaldım Bursa Emniyetinde. on günlük bir gözaltı sonrası tutuklandım ve e, Bursa E tipi Kadınlar Hapishanesi'ne götürüldüm. Yaklaşık yetmiş civarı bir, bir kadındık. Çok çok gençtim. Oranın en genci bendim. Sanırım yirmi yirmi bir yaş, yaşlarındaydım. En genci bendim. Ee, ilk tutukluluğum böyle o, o, böyle oldu. Bursa E tipinde e, kırk gün kırk beş gün kaldıktan sonra beni Bayrampaşa Hapishanesi'ne yolladılar. Bu ilk tutukluluğumdu. E, dokuz on ay mı kaldım, bir sene mi kaldım çok bir bilgim yok. Bu tutsaklığımdan sonra daha üç defa daha tutuklandım. Toplamda yedi seneye yakın bir süre tutsaklık yaşadım. İki defa Bayrampaşa, iki defa da Ümraniye Hapishanesi'nde de kaldım.
Gel gülüm gel, gel gülüm gel. Gel ki geceler çatlasın, gel ki şafaklar tutuşsun, bizim olsun alın terimiz.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılında son tutsaklığımda Ümraniye Hapishanesi'ne gittiğimde faşizmin hücre tipi hapishaneler projesi tartışılıyordu. Hapishane katliamları organize edilmeye başlandı. Hapishaneleri yola getirmeden, teslim almadan, devrimci tutsakları hizaya sokmadan emperyalizmin istediği gibi bir Türkiye olmayacak. Bülent Ecevit'in söylemi buna işaret ediyordu. Biz mesajımızı aldık, öleceğimizi biliyorduk. Çok büyük bir katliam geleceğini biliyorduk. Biz bu merkezi saldırıya nasıl cevap verecektik? Özgür tutsakların önünde iki, iki yol vardı. Ya direnecektik ya teslim olacaktık. Biz e, direnmeyi seçtik. Ölüm orucu tartışmaları başladı. Çok çok uzun bir süre ölüm orucunu tartıştık. Bir yıl boyunca e, ölüm orucuna hazırlandık.
İdeolojik olarak hazırlandık, duygusal olarak hazırlandık, düşünsel olarak hazırlandık. Ben de birinci Ölüm Orucu ekibinde yer aldım. Ölüm Orucu'na başladık ve Ölüm Orucu'nun altmışıncı günü faşizm on dokuz Aralık katliamını gerçekleştirdi. Yakılmaya çalışıldık, gazla boğulmaya çalışıldık. Kartal Hapishanesi'ne götürüldük biz. Bizler Kartal Hapishanesi'nde erkek arkadaşlarımız F tiplerinde direnmeye devam ettiler. Ben, biz e, Kartal Hapishanesi'ndeyken kötüleşmeye başladığımızı düşündükleri için herhalde hastaneye kaçırdılar. Ben yüz seksen birinci günde herhalde bilincimi kaybettiğimi anladıkları an bana zorla müdahalede bulundular. Zorla müdahale sonrası Wernicke-Korsakoff sendromuna yakalandım. Bir bebek gibi olduk. Bilincimizi yitirdik, yürüme yet- yetimizi yitirdik, konuşma yetimizi yitirdik. Ee, bir süre hastanede kaldıktan sonra devletin üç yüz doksan dokuzuncu madde denilen e, hasta tutsakların dışarıda tedavi olması gerektiğini belirten madde gereği tahliye edildik. Tedavi yöntemim halktı, hayatın içinde olmaktı. Dökerek yemek yedik, dökerek çay verdik. Yarım halimizle bulaşık yıkadık, yarım halimizle nöbet tuttuk, yarım halimizle eylemlere gittik. Halkımız saçlarımızı öptü, bir bebek gibi davran, davrandı bize. Ee, biz o şekilde tedavi olduk, o şekilde beslendik. Bugüne hep sizlerin desteğiyle geldik, halkımızın desteğiyle geldik. Bundan sonra da halkımızın desteğiyle zafere kadar yürüyeceğiz. Dışarıya çıkarıldıktan sonra bizi e, belirli periyotlarla kontrol ettiler. iki bin beş yılında da devlet bana sen iyileştin artık gel dedi. Pek çok arkadaş rahatsız olduğu halde Wernicke-Korsakoff hastalığını taşıdığı şekilde hapishaneye girdi. Ben de çocuk gibiydim. Aranmam çıktıktan sonra ailem özellikle hapishaneye e, girmemi istemediği için beni Fransa'ya göndermeye kararı aldı. Çünkü üniversitede Fransızca bölümü de okudum. Dil açısından benim için kolaylık sağlayabileceğini düşündüğü için beni Fransa'ya gönderdi. Ben iki bin yedi yılında sonbaharda Fransa'ya geldim. Bonjour monsieur, vous allez bien? Merci vous.
Görüşmeye, mülakata gittikten hemen sonra çok çabuk bir şekilde sanırım yirmi gün sonra olumlu rapor geldi. Oturum hakkı kazanmıştım. Bir süre sonra da on yıllık bir oturum kartı verdiler. on yıl boyunca oturum kartını kullandım. Bu arada dört yıl tutuklu kaldım. Burada da tutuklandım. İşlemlerimin bitmesini beşinci ayında gözaltına alındım. dört yıl boyunca polis suç aradı. Çünkü ortada bir suç yoktu. iki bin sekiz yılında gözaltına alındık. iki bin on iki yılında yargılanmaya başladık. iki bin on iki yılında e, mahkeme salonundan beş yıl ceza alarak apar topar gözaltına alındım ve tutuklandım. dört yıl burada Fleury hapishanesinde kaldım. Fleury Mérogis hapishanesinde kaldım. iki bin on altı yılında çıktım. üç üç buçuk yıl sonra e, oturumum geri alındı. iki bin on dokuz yılında sanırım oturumum e, yenilenmedi ve geri çekildi. Yani devlet bana uluslararası anlaşmaları tanıdığı için vermiş olduğu siyasi oturum hakkını geri çekmiş oldu. Bizim bundan bilgimiz olmadı. Bilgimiz olsaydı itiraz etme hakkımız olacaktı. İtiraz etme hakkımızı elimizden almak için bize bildirimde bulunmadı resmi olarak. Biz iki yıl sonra öğrendik. Bunu öğrenir öğrenmez e, burada yine aynı yerde Strasbourg Saint-Denis'de, kemerin önünde direniş masası açtım. Oturumumu geri istiyorum diye. Açtığımız direniş masası sayesinde bir oturum verdiler ama verdikleri oturum siyasi değildi.
Hakkımız olanı elde edinceye kadar direnmeye, açlığımızla yol almaya devam edeceğiz.
iki bin yirmi beş yılına geldiğimizde o verdikleri oturumu da geri çektiler. Son oturumu yenilemeye gittiğim gün e, Créteil Valiliğine beş gün sonra oturumu geri çekmiş valilik. Geri çekip Türkiye konsolosluğuyla bağlantıya geçmiş. Bana pasaport çıkartmış. Pasaport çıkarttıktan sonra uçak bileti almış. Bana yönelik programı hayata geçirmeye başlamışlar. on beş gün sonra polislikte olan bir randevumda gözaltına alındım. Polis şefi bana işte oturumun iptal olduğunu, Türkiye'ye iade kararımın olduğunu, beni şu an toplama kampına göndermekle yükümlü olduklarını ifade etti. Gözaltına alındım.
Toplama merkezine götürülmeden önce avukatıma bilgi verebilmiş oldum. Arkadaşlarımıza haber ulaştırabilmiş oldum. Hemen yasal işlemler başladı ve arkadaşlarımız hemen harekete geçtiler. Avrupa'nın her yerinde Fransa konsoloslukları önünde eylemler oldu. Ben de hemen zaten Emniyet Müdürlüğü'nde gözaltına alındığım andan itibaren açlık grevine başlamıştım. Niyetim Türkiye'ye gittiğimde dahi ölüm orucuna çevirmekti. Toplama kampında altı gün kaldım. İki gün boyunca arkadaşlarımız e, kampın önünde beklediler. Mahkemeye katıldılar. Mahkemeyi bir eylem alanına çevirdiler. Ruan'ı o güne kadar gördüğü en etkili eylem biçimlerinden birini harekete geçirdiler Ruan'da. Ve ben altıncı gün şartlı tahliyeyle çıktım oradan.
Yaşasın direniş! Yaşasın zafer!
Çıktım, tahliye oldum arkadaşlarımızın, halkımızın sayesinde. Çok büyük bir sahiplenmeyle. Ondan sonra mahkememiz görüldü. Mahkemede e, Türkiye'ye iade kararı durduruldu. Fakat üçüncü bir ülkeye göndermek istedi beni Fransız emperyalizmi. Bu üçüncü ülke ne olabilir? Afrika ülkeleri. Şu an hakkımda öyle bir karar var. Üçüncü ülke kararı var. Emperyalizmin saldırısı varsa devrimcilerin de direnme hakkı vardır. Oturumu geri aldıkları için, siyasi mülteci hakkımı geri alabilmek için süresiz açlık grevi yapmaya karar verdim.
El pueblo unido jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido.
üç Temmuz'da süresiz açlık grevine başladım. Bu direniş başta diğer ülkelerden gelmiş siyasi mültecilerle, yabancı emekçilerle Fransız emperyalizmi arasında kurulmuş bir barikat. O yüzden buranın tarihsel bir önemi var, politik bir önemi var. Bu direnişe bu gözle bakıyoruz.
Açlık grevi yaptım çünkü artık başka e, deneyebileceğimiz yol kalmadı. Ben altı yıldır oturumum için mücadele ediyorum. Defalarca mahkemeye verdik, valilikle hukuksal anlamda karşı karşıya geldik. Defalarca imza topladım, Ofra'nın önüne gittik, oturma eylemleri yaptık. Yani demokratik hak talebi çerçevesinde bir kişinin yapabileceği bütün hak arama eylemlerini yaptım altı yıl boyunca. Süresiz açlık grevi artık o yüzden bir zorunluluk oldu. Yani biz aç kalmaya gönüllü insanlar değiliz. Açlık sevdalısı insanlar değiliz. Açlık grevleri hiçbir yolun kalmadığı, hiçbir çözümün olmadığı noktada hayata geçirilen bir eylem biçimi. Ben de süresiz açlık grevi yapmaya karar verdim. Bir e, çadır kuruluyor, kurulan çadırda uyunuyor ve e, o uyuyan kişi süresiz açlık grevinde talebi için gün gün açlıkla direnişini örüyor. Biz halkla iç içe olmak istediğimiz için bu sokağı seçtik. Bir, halkın olduğu yer, iki, çok tarihsel bir yer. Bu kapılar yüzyıllardır ezenle ezilenin sembolü olmuş kapılar. Paris merkezinin çevresi kapılarla doludur. Merkezinde zenginler yaşar, kapıların diğer tarafında yoksullar yaşar. Bu kapılar o yüzden zenginlerle yoksulları ayıran sınıfsal sembollerdir aslında. Yüzyıllar önce yoksullar bu Paris'e girmek istediğinde hayvanlarını, atlarını buraya bırakırlarmış. Bu karşıda gördüğümüz evlerde zamanda hayvanların ahırı görevi görüyormuş. Hayvanlarını oraya bırakırlarmış. Paris'e giriş vergisi ödeyip hayvansız bir şekilde girerlermiş. Çünkü burjuvazi şehrin içinde hayvan istemiyor. Komünarlar burada en son kanlarını döktü. En son tarihlerini burada yazdılar. En son mevzi burasıydı. Strasbourg Saint-Denis'i bu yanıyla seçtik. Direnmek bir hak, bütün hakların anası aslında. Bütün hakları doğuran, ebesi olan direnme hakkı. Haklar ve özgürlüklerimiz var. Bu haklar ve özgürlüklerini bize emperyalistler bahşetmedi.
Korkmasınlar. Korku gölge gibidir. Uzaklaştıkça büyür, yakınlaştıkça küçülür. Emperyalizm bizden güçlü değil. Biz dünya hakları toplardan, tanklardan, kalelerden daha güçlü. Bugün süresiz açlık grevi direnişimizin yüz kırkıncı günü. kırk kiloyum. on sekiz kilo kaybettim. Şu an süresiz açlık grevi direnişinde üç direnişçiyiz.
Ben Nezif Eski, kırk yedi yaşındayım. Fransa'da doğma büyümeliyim. Antakyalıyım, Arap'ım. Bir arkadaşımız, bir ablamız, bir yoldaşımız direnişte Fransız emperyalizme karşı hak arama mücadelesi veriyor. Biz de yoldaşımızı yalnız bırakmıyoruz, açlığını paylaşıyoruz. yirmi sekiz gün oldu. Süresiz açlık grevi direnişi kazanana kadar biz de onun yanında olacağız.
Nezif'le aramızda çok farklı bir bağ var. Değerli bir kardeşliğimiz var. O da şimdi buraya geldi. Nezif burada doğma büyüme bir insan. yirmi yıldır çok ağır nörolojik sorunları var. Çok ciddi bir baş ağrısı var. Kronik. Bu baş ağrısına rağmen, farklı sağlıksal sorunlarına rağmen benimle açlığını paylaşıyor. İki çocuğu var. Ailesini, evini bırakıp şu an bu şartlarda, bu kış şartlarında benle birlikte kalıyor. Yoldaşlığımızı büyütüyoruz, kardeşliğimizi büyütüyoruz. Bu kardeşliğe François'ı da dahil ediyoruz. Ee, kendi gerçekliğimiz ve şartlarımız içerisinde. François Clermont-Ferrand'da oturuyor. yetmiş iki yaşında, emekli bir çiftçi. François evinde devam ediyor. Öncelikle benim oturum almam için başladı. Bu arada eşi de benim gibi iade edilme tehlikesi altında.
Bonsoir, je m'appelle François, j'ai soixante, soixante-douze ou soixante-treize, soixante-douze. Je viens du Puy-de-Dôme, j'habite Clermont-Ferrand, je suis euh, à la retraite depuis dix ans de l'agriculture et qui risque sa vie tout simplement. Donc quand quelqu'un risque sa vie, euh, la première chose à faire, c'est de l'accueillir. Moi je dis que j'ai rarement vu une femme aussi courageuse et qui prend des risques, qui a pris des risques et qui, de toute façon, elle fera ça toute sa vie, hein, et toujours avec un sourire, euh, voilà. Euh, et donc, je lui souhaite de vivre très longtemps et de, re-, de, de, de garder ce sourire, voilà, c'est tout. Moi, c'est pas grave, mais c'est surtout elle, parce que il faut quand même se rappeler qu'elle est malade à l'heure actuelle, à cause de la prison. Donc, il euh, faudrait quand même peut-être pas oublier ça, et que de toute façon, elle s'est toujours battue pour la liberté, pour le bien-être de l'humanité. C'est pas qu'un problème personnel.
Je continuerai cette grève de la faim de manière épisodique, mais que si d'ici deux mois, il n'y a pas un avis positif pour Zehra, je fais comme elle.
Müthiş bir sahiplenme var. Her geçen gün yeni yeni insanlar tanıyoruz, yeni kolektifler tanıyoruz. Gilets Jaunes Belleville kolektifi bu çadırı açtığımızdandır e, bizlerle birlikteler. Bir gün ilgilerini, emeklerini bizden eksik etmediler. Yorgan e, taşıdılar, termos taşıdılar, kendileri geldiler. Bize içecek getirdiler, annemiz oldular, babamız oldular. Yaşı büyük insanlar, mahalle gençliğinden gelenler var. Kağıtsız Af- Afrikalılar kolektifiyle beraberiz. Onlarla yeni tanıştık. Belki ileride beraber yürüyeceğiz. Çünkü sorunlarımız aynı. Emperyalizm gözetmiyor. Türk'ü, Kürdü, Afrikalısı politikalarını uygulayabilecek bir kara kafalı bulduğu zaman onları da sınır dışı etmek istiyor. Desteğimiz çok fazla. Yani burada komşularımız var. Amerika kökenli, İngiltere kökenli, Kürt kökenli esnaflar var. Fransız esnaflar var. Her gün bize e, günaydın deyip iş yerine giden esnaflar var. Gelip geçen, sık sık işine gücüne gelip geçen insanlar var. Onlarla artık dört buçuk ay, beş aya yakındır buradayız. Onlarla kurduğumuz bir e, duygusal bir ağ var. Kimi zaman gözlerimizle anlaşıyoruz, kimi zaman kalp yapıyorlar, kimi zaman günaydın diyorlar. E, temizlik işçileri bizlerle. Çünkü burayı buraya gelen ekip belli. Onlar da sürekli hal hatır soruyor, bir ihtiyacımız olup olmadığını soruyor. Yani çok geniş bir ağa sahip olduk. Açlığımızın yarattığı bir emek bu. Açlığımızın emeğiyle, e, kolektif emekle, halkımızın emekleriyle, e, buraya gelen büyüklerimizle, çünkü hepsinin yaşı bizden büyük. E, genç arkadaşlarımız var, onların emekleriyle, Türkiye'li emekçilerin emekleriyle bugünlere geldik. yüz kırk üç gündür buradayız. Çok güzel, yani e, onlarla iç içe olmak, onlara sarılmak, onların e, getirdiği bir kahve içmek, e, bu ömre bedel, bu kahve ömre bedel. Yani bunun gibi kimi çiçek getiriyor, kimi yastık getiriyor, kimi yorgan getiriyor, kimi sıcak su torbası getiriyor. Burada herkesin bir emeği var. Gerçekten halkın içinde, halkla birlikte gün gün halk için büyüyen e, bir direniş bu. O yüzden çok mutluyuz. Bizde yarattığı manevi doyum çok fazla. Böyle böyle bu şekilde yüz kırk üçüncü güne geldik.
yüz elli bir gündür açız ama yüz elli bir gündür onurla doyuyoruz. yüz elli bir gündür açız ama yüz elli bir gündür gururla doyuyoruz. Emperyalizme karşı yüz elli bir gündür savaşıyoruz. Anadolu'nun yenilmezliğiyle doyup, güçlenip yol almaya devam ediyoruz bu savaşta. Mültecilik hakkının üzerinde tepinip bizlerin devrimciliğini suç sayan, ellerinden kan akan Fransa emperyalizmi bizi terörist ilan ediyor. Fransa emperyalizmi kim? Yüzyıllardır milyonlarca insanı katleden Fransa emperyalizmidir. Asıl terörist emperyalistlerdir. Devrimcilik yapmak suç değildir. Biz halkımızdan aldığımız bu güçle direnmeye devam edeceğiz. Haklarımız için, mültecilik hakkı için direnmeye, açlığımızla yol açmaya, açlığımızla savaşmaya, Fransız emperyalizmiyle girdiğimiz adalet savaşında yemin olsun ki kazanmaya devam edeceğiz. Biz kazanacağız. Herkese teşekkür ederiz. Asıl olarak ne, ne istiyorum? bin dokuz yüz elli bir Cenevre Sözleşmesi'ni imzalayan Fransa'nın uluslararası anlaşmaları tanımasını istiyorum. Artık suç işlemekten vazgeçmesini istiyoruz. Mültecilik Birleşmiş Milletler kararlarına girmiş bir kavram. Birleşmiş Milletler'de e, alınan karar gereği bin dokuz yüz elli bir yılındaki Cenevre Sözleşmesi gereği Fransa buradan hiçbir yabancıyı atma hakkına sahip değil. Ben de bu doğruya, bu belgeye dayanarak direnişimi sürdürüyorum. Siyasi iltica hakkımı istiyorum.
Sesini taşıyacağız. Kanımızla yazıyoruz tarihi, haklıyız kazanacağız, haklıyız. Kanımızla yazıyoruz tarihi, haklıyız kazanacağız. Hasretin o büyük güne savaşarak varacağız. Silahımız söyleyecek son sözü, haklıyız kazanacağız, haklıyız. Silahımız söyleyecek son sözü, haklıyız kazanacağız.